Evet sevgili dostlar, bedavaya çerez dağıtıyoruz. Oyunu kazan, çerezini kap.
Abi nasıl bir oyun?
Abi hoş geldin. Oyunumuz çok basit. Oyunumuz su şişe oyunudur. Şişeyi ters çeviriyorsun, dik durursa her şey bedava. Ama kazanamazsan parasını verirsin. Üç hakkın var.
Abi oyun çok basitmiş. Şu çerezden üç kilo doldur bana.
Hemen efendim. Oyun için hazırlan. Birazdan da oyunumuz var abi. üç kilo bir çerezin. Evet hazır abim. Arka tarafa gel abim. Oyunumuzu da oynayalım.
Tamam abi, geliyorum. Hazır mı abi?
İyi bakalım abim. Al çevir.
Hadi bismillah. Lan bu niye durmuyor?
Abi bir hakkın gitti, kaldı iki hakkın.
Bu sefer olacak kesin.
Tüh be. Yine kaybettin abim. Ama umudunu yitirme. Daha bir hakkın daha var.
Hadi bu benim son hakkım. Hadi bebeğim.
Hey Allah. Yine bizim banka kazandı abi. Ama üzülme abi ya. Başka zaman inşallah şansın döner.
Tüh, şansım yok ya. Ver çerezimi gidiyorum ben ya. Ver ya ver.
Tabii abi vereyim. beş bin T L.
Ne? beş bin T L mi tuttu?
Tabii abim. Ya bu bir de yani indirimli fiyatımız ha.
Neyse. Burada dört bin dokuz yüz elli var. Artık idare edersin.
Senin canın sağ olsun güzel abim. Senin güzel hatırın için. <laughs> Ama iyi taktikmiş. Bu daha önce nasıl aklıma gelmedi? Bundan sonra taktik bu. <laughs> İyi yolumuzu buldun. Hadi arkadaşlar. Bedava çerez, bedava çerez kampanya haydi bir oyun oyna, çerezi bedavadan kap.